Coldwell Banker Loft Gayrimenkul'den herkese selamlar. Yine bir satış işlemi ve sonrasında meşhur Çarkı Loft çarkımızı çevirmeye devam ediyoruz. Bugün satışı yaparak çarkı çevirmeye hak kazanan iş ortağımız Ahmet Bey yanımızda. Ahmet Bey, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah çarktan da güzel bir şeyler çıkar.
İnşallah nasip neyse.
Bakalım, göreceğiz hep beraber. Buyurun. Evet, 8 numara. Belki yapabiliriz.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet, çok uzaklaşmayın. Kameradan dışarı çıkıyor. Olur mu? Duygu, biz böyle hediyeler veriyor muyuz ya?
Bilmiyorum ben hangi hediyeler olduğunu.
Yani ben korktum ya sonunu okuyunca. Ahmet Bey, ne çıkarsa bunu mu alıyorsunuz yoksa değiştirmek istiyor musunuz?
Fark etmez ne çıkarsa.
Yani hediye beni bir korkuttu da.
Hiç önemli değil. Hiç korkutsa da korkutmasa da ben çıkan hediye almak istiyorum.
Çıkanı istiyorsun.
Yani içindekini hiç bilmiyorum. Eskiden biraz daha biliyordum. Benim için hiç fark etmez.
Hiç fark etmez derken hani sana da şey söyleyeyim. Geçen Yusuf Bey'e yaptım. Bunun içerisinde altın yok.
Tamam olsun.
Değiştirmek istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Altın yok. Yalan da söylemiyorum. Yani nasıl değiştirmek?
Tamam, çevirelim o zaman.
<laughs> Evet Ahmet Bey.
İnşallah müdahale geldi ondan dolayı.
Tamam. O zaman Ahmet Bey'e yeniden bir hak verdik. Evet. Çevirmeye devam. 6 numara. 6 numarayı açalım. Belki o mu o bu derim. Değil mi? Evet. İkisi birbirini tamamlayan bir şey gibi oldu ya. Yani bunu var eden bu.
Bilmece gibi oldu.
Hangisini istersin? Ya bunu var eden bu. Bu olmasaydı bu olmazdı.
6 mı 8 mi? 6 alalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ahmet Bey 6'yı seçti. Kendisine tasarım kalem ismine özel bir kalem hediye ediyoruz. Diğer hediyemiz de kitaptı. Yani artık hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Evet, siz de Çarkı Loft'ta yer almak istiyorsanız satış yapmalısınız. Veya Loft'ta danışman olmalısınız. Kendinize iyi bakın.